Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Kadim Krallık serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde merkeze giden bir e, patika... Oha.
Huhu komşu.
Arkadaşlar komşu geldi. Buyurun.
Eh, Ya bizde şeker bitmiş de bir fincan şeker alabilir miyiz?
Komşucuğum e, bu kaçıncı ya?
Ya abi ne yapalım şimdi?
<laughs> Şek.
Gönderdi beni dayım dayım gönderdi dedi. Şeker yok dedi.
E, hocam şek...
Git dedi denizden al gel dedi.
O kadar cadı farm var, o kadar şeker çıkıyor orada. <laughs> Git parasıyla al.
Bizi, beni oralara göndermiyor.
Vay. <laughs> Dayı göndermiyor mu? <laughs> Anca denizden alabilirsin falan.
Göndermiyor yok. Aynen aynen.
<laughs> Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Ali Deniz. Ne yapıyorsun abi?
Abi biliyorsun e, senle e, Flash T V'ye başvurduk.
Aynen.
Ay abi yakında alırlar ya.
Yakın ya yakın. Yakında alırlar bizi aynen.
<laughs> Abi şöyle bir çıkalım. Abi bugün e, seninle de konuştuk az önce. E, güzel planlarımız var arkadaşlar. Ali abi de bana yardımcı olacak. Bu arada daha demin Ali abiye de bir video çektik.
Yardım edeceğim. Aynen.
Onun kanaldan da kesinlikle izleyebilirsiniz arkadaşlar. Spoiler olmasın, gayet güzel bir videoydu.
Olmasın. Aynen.
Abi şimdi sen merkeze ufaktan bir patika çektin.
Hı.
Bana bir yol çektin. Her yere yol çekiyorsun bak. Ben de dedim ki ben neden e, merkeze patikam yok?
Aynen. Bir de çektiğim gizli yollar var. Ali Deniz.
Ney var abi?
Sen, çektiğim bir de gizli yollar var. Senin sandık odana.
Oha aynen, onlardan bir tanesini gördüm evet.
<laughs>
Adam bildiğin gizli yol çekiyor ya. Kaçma abi, buraya gel.
Senin sandık odana döşüyoruz bir tane. Çok yakında çıkacağız oradan.
Vay zaten <laughs> hunileri döşerken yakaladım zaten. <laughs> O ara. O huniyi biraz ileri koy, ileri ya da.
Abi. <laughs> İleri ileri azıcık azıcık.
<laughs> Gel abi şöyle bir gidelim. Abi bugün iki üç tane Abi iki üç tane yapacağımız şey var.
Hadi abi. Nerede senin merkez? Hı.
Öncelikle e, kazmam ne benim? Ha, balta almamız lazım abi gel. Sen de balta yoksa benim base'de bayağı bir vardı.
Var abi bende balta.
Ne abi, sağlam bir şey olsun, şöyle basalım iyice.
Abi bal sağlam abi. Bakayım şöyle bir. Servet üç, kırılmazlık üç, verimlilik dört.
Tamam abi. Oha benim çanklar gene artmış. Şey abi o zaman ben bir tane e, kazmam kırılmak üzere yedek bir tane aldım.
Bu.
E, bir, birer tane çakmak alalım.
Hı hı.
Ben sana şuradan taze bir çakmak attım. Al abi onu. E, çünkü bazılarını da yakacağız.
Tamam.
Hepsini de kesemeyeceğiz. E, şöyle bir şey yapacağız.
Oo.
Biz Yasin abiyle bu projeye başlamıştık. Bu arada abi gelsene bir anlatacağım bir şey anlatacağım. Dün gene Yüzüklerin Efendisi falan da izledim. Bunun yapılmış e, şeylerine de falan da bakıyorum zaten Minecraft'ta. Şuradan ciddi ciddi kapılar var biliyor musun?
Var abi yandan aynen.
Gir abi. Şey e, bildiğin kurtbaşıyla geliyorlar ya kırmaya kapıyı.
Aynen. Yanda da kapılar var değil mi?
Yanda kapı var, orayı hiç zorlamıyorlar abi. Dikkat ettim.
Abi orayı bilemeyeceğim.
Oraya taş falan mı yığıyorlar ki değil mi? Oradan nasıl girecek? Taş yığsa küçücük ya.
De ama dev gibi yaratıkları abi içeri gönderiyorlar.
Ya öyle de oradan en azından birkaç kişi geçip kapıyı tutanlara saldırsa kimse cesaret edemiyor ha.
Ork kafası basmıyor abi.
Vay illa büyük şey yapıyorlar ya zaten abi, bir tane bunların orkların lideri var. Böyle böyle eli falan böyle tuhaf bir bembeyaz bir şey var ya.
Hı hı.
O kızıyor bunlara ne yapıyorsunuz diye. Böyle küçük bir tane topuz ne denir abi ona?
Aynen.
Koçbaşı. Koçbaşıyla kırmaya çalışıyorlar ya.
Koçbaşı. Aynen.
Gel abi şu taraftan.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar bayağı bir işimiz var. Ali abiyle e, şeyleri falan keseceğiz, ağaçları. Şu patika böyle indi. E, tamam mı abi?
Bu yerden sonra artık böyle yol gibi değil de patika gibi ilerleyecek. Senle sadece şey yapsak gene yeter. Ee, şu ağaçları falan bir kessek. Şimdi kenarlardan kesmeye başlayalım abi.
Aynen.
Ortayı yakacağız, tamam mı? Mesela, mesela birimiz bu taraftan böyle kesecek.
Diyorsun.
Birimiz diğer. Sen bu taraftan kes abi. Ben de bir diğer tarafa bakayım.
Abi buradaki orman yanarsa feci yanar yalnız Ali Deniz.
Abi işte o yüzden kenarları keseceğiz. Ortada kalan yerleri yakacağız sadece.
Tamamdır.
Vallahi artık itfaiyeyi çağıracağız abi. Yapacak bir şey yok.
Abi, abi Kadim Krallığı komple yakarız yani.
<laughs> Kadim Krallık itfaiyesi. <laughs> Vallahi.
Yakarım bu gezegeni. Yakarım.
Ü- Üç gündür seninle düşünüyormuşuz abi. Nasıl söndüreceğiz bunu?
<laughs> Nasıl?
Server'dan çıkıyormuşuk yanmasın diye çözüm arıyoruz falan.
Valla yağmur duasına çıkarız abi. Başka türlü olmaz o iş.
Aynen abi. Bayağı bir zor. Ben şimdi yukarıdan bir bakacağım abi. Plan yapalım. Ee, nereleri keseyim? Keselim yani.
Aynen.
Şöyle bir çıkalım arkadaşlar.
Abi şu taraftan geleyim.
Şimdi Ali Reis oradan odun kesiyor.
Hı hı.
Ee, şöyle birazcık şöyle gidecek. Aa abi. Şu tarafta zaten ufak bir patika çekmişim ben, tamam mı?
Hop.
Sen çok çok sola doğru gitme.
Bir açıklık var mı?
Aynen. Çok sol.
Düz gidiyorum o zaman.
Ben bu taraftan hatta e, ağaçları bayağı bir kesmişim, sıçramaz yani. Sadece bir tarafı ikimiz kessek yeterlidir.
Tamam. Tamam.
Ee, şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar o zaman abi biz odun kesmeyeni ben böyle hafiften bir hızlandırma falan şekli yapayım. Biraz odun keselim merkeze kadar.
Tamamdır abi.
üç beş tane ağaç kessek zaten orta böyle boşluk kalıyor.
Açılacaktır. Hı hı.
Açacak. Hadi bakalım arkadaşlar, biz buraları bir yürüyelim. Ortayı da yakalım. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımıza gördüğünüz gibi yani drama hep görüyordunuz ya arkadaşlar. Drama e, seksen dokuz kim kim diyordunuz. Murat abi hoş geldin abi. Neredesin?
Merhaba, hoş bulduk.
Seni arıyorduk aslında bugün de videoya girmeden. Ali abi bak öyle bakıyorsun, sana yandan zombi saldıracak.
Ya bana saldıracak zombinin.
Vay. Arkadaşlar
Daha doğmadı. Spawn olmadı daha.
Murat abi server'a yeni katıldı. Ee, yani kanalı falan yok ama takılıyor. Onun base'inde birazdan gezmeye gideceğiz. Bize bir gezdirecek. Bayağı bir çalıştım dedi dün. Ee, bakalım e, neler yapmış. Biz hızlandırma olarak izlediğiniz yerde Ali abi ile <clears throat> bu ormanın patika çıkmak için iki taraftan kestik.
Aynen.
Ortadaki odunları yakacağız değil mi abi?
Yakacağız. Abi yakacağız.
Şimdi Murat abi sende çakmak yok değil mi? Al. Ali abi, Ali abi de bir tane vardı.
Maalesef yok.
Sana attım bir tane. Bu canı biraz az ama böyle israf etmeyelim. <laughs> Abi şimdi ben başlıyorum. Hadi bakalım. Şöyle bu or...
Abi şu taraftaki ağaçlardan.
Yakıyor muyuz her yeri?
Abi sadece şu iki şeyin ortasında kalan
Abi.
Allah kendimi yak.
<laughs> olsun. İki e, meşale tarafının ortasında kalan patikayı yakıyoruz abi. O tarafları değil. Ha, bu hizada meşalelerin içinde kalan yerleri yakıyoruz.
Aynen.
Şu buradan da sola geçmiyoruz mesela.
Ben kendimi yakıyorum sürekli. <chuckles>
<laughs> Beni yak, kendini yak, her şeyi yak.
Şöyle.
O modda geziyorsun abi.
Ali Deniz buralar hep yanacak.
Abi buralar hep yanacak ya. Aha Ali abi.
Sen ateş koruması yok mu? Bende var abi ateş koruması. Sıkıntı yok ya.
Ya bir şey olmaz abi, yanmakla zaten.
Bu tarafları yakacak mıyız daha?
Abi aynen o tarafta bak. Şuradaki meşaleye kadar yakılacak. Ben bu taraftaki sınırları yakayım da siz görün abi o zaman.
Tamam. Aynen. Yalnız böyle çok uzaklaşırsak abi şey olur.
Yalnız çakmak kırılmak üzere. Yanmaz.
Ateşler durur. Aynen.
Aynen. Üçümüz ayrı ayrı yerlerde duralım abi o zaman.
Ayrı ayrı yerle yakalım abi. Ben o zaman en baştayım abi.
Şöyle en azından...
En başı temizliyorum.
Tamam. Tamam benim çakmak kırıldı. Ben base'e gidip bir tane, bir iki tane daha çakmak yapayım hemen.
Gel abi ben istiyorsan benimkini vereyim. Abi bu tarafa sıçramış bu ateş.
Ne taraf? Oha oraya nasıl sıçradı diyecektim.
Ha tamam.
Abi. Abi sıçramış.
Abi. Abi.
Nereye?
<laughs> Yanıyorsun Fuat abi.
Allah yanıyor. <chuckles> Abo.
Abi söndürün. Söndürün kalbimi, yanıyor gönlümün.
Abi bu böyle kalbinle sönmez bu. <laughs> Ben söyleyeyim. Elini yanar.
Abi buradan uzak. Abi nasıl sıçradı buraya? Ateş mi attık acaba?
Ne bileyim.
Abi dur dur. Beyze, herkes Beyze.
Vuruyor mu?
Benim Beyze kaçın. <laughs> Kaç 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 su getireceğim abi ben.
Vuruyor muyuz hepsine?
<laughs> <laughs> Ulan arkadaş ormanı yaktık ya.
Oğlum ormanı yaktın ormanı.
Abi senin suçun, sen dedin.
<laughs> Orman yandı.
Sen dedin ormanı yaktık.
Ben bir şey demedim.
Vay.
Bak.
Reis orman yakılmaz ya.
Ben dedim keselim dedim.
Abi oyunda yakıyoruz.
Bak dedim Ali Deniz dedim.
Oyunda yakıyoruz. Arkadaşlar bunu gerçekte hiçbir şekilde ormana zarar vermeyin bu arada. Bu e, bilgiyi de verelim.
Aynen.
Bunların hepsi bilgi.
Bana odun gerekiyor zaten.
<laughs> Vay. Abi biz sana atarız ya, sıkıntı yok. Vay çalışırım diyorsun ya. Abi benim kovalar vardı burada. Nerede ya? Allah Allah. Neyse kova yapayım şuradan.
Oh, vallahi yanıyor.
Abi kova yaptı getir. Yanıyor vallahi orman cayır cayır yanıyor.
Bir kova yapayım. Abi uzaklaştınız değil mi oradan?
Biz bak kapının oradayız abi biz.
Hah. Şey yapmasın da. Hoppa. Oha.
Al abi orman ekelim biz.
Oo orman.
Orman ekelim. <laughs>
Abi su aldım geliyorum. Tı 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 tı.
Söndür biz Ali Deniz yanıyoruz.
İtfaiye geliyor. <laughs> Hadi bakalım. Abi yettim.
Artık yatak taşıyorum ya.
Abi hava.
Aynen. Benim taktik. Hiç acıma abi yatakta almıyor.
Abi havaya bakın. Bir kuş, bir itfaiye, bir uçak geliyor.
Bak. Söndür abi ormanı.
Oo abi çok da sıçramamış aslında. Salsak da yansa mı ki Oğuz'a kadar.
Oğuz'a kadar.
<laughs>
Direkt Oğuz'u da ateşleyelim abi.
Abi bak görüyorsun nasıl söndürüyorum. Cıs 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 cıs. Cıs cıs cıs. Cıs cıs cıs. Cıs cıs cıs. Yanmışlar da artık keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Hayvanlar ölmüş oluyor o zaman.
Yani, yani onu temizleriz.
Hayvanlar yani.
Şurada şey oluyor abi. Şu tarafta biraz daha yanıyor abi.
Tamam abi geliyorum.
Şunları da söndür.
Geliyorum. Hoppa. Oha abi her yerden sıçramış yalnız. Nasıl oldu bu olay?
Abi bu tarafı ateşe veren oldu mu?
Yok.
Vallahi vermedik de.
Olmadı değil mi hiç?
Bak veren olduysa söylesin, videoda çıkar.
Bak aynen çıkar.
<laughs>
Kesin Ali Deniz'in işi bu da.
Ya abi belki.
Daha büyük yol yapmak için.
Ya abi şimdi yakmadım numarası yaparak işte siz de an abi.
Ha, aynen.
Ben, ben iki kere yaptım da benim şeyim sıçramış olabilir mi?
Neyin abi?
Vallahi.
Benim vücudumdan.
Vay.
O olabilir bak, o da olabilir abi. Yanarken bu tarafa kaçtın mı?
Abi söndü gibi bu taraf.
Abi bu tarafta devam ediyor yalnız ateş.
Dur abi oraya da geliyor itfaiye. <laughs> Minas Tirith itfaiyesini çağırdık ama halledemeyecek gibi duruyor.
Yak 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 yak.
Oha su. Ha bir an bug'a girdi suda.
Heh, şu. O adam resmen oraları.
Tamam abi orayı da sıçratmayacağız. Abi görüyorsun itfaiye geldi ya.
Tamam. Aynen. Şu tarafları da al abi. Ben şurada yanan bir tane var, onu da kırayım.
İtfaiye.
Söndür.
Paltamı verin.
Söndür.
Söndürün ormanı. Şuraya bir. Şuraya. Hop. Hoppa abi görüyorsun itfaiye geldi.
Adam çılgın gibi söndürdü onu.
Kurtardık değil mi?
Abi kurtardık gibi sanki o tarafı.
Allah düştüm. Aynen kurt bir havadan bakayım abi ben bir son kez.
Sen bir havadan bir bak abi de.
Böyle şey gelir itfaiye helikopterleri abi havadan. Onun gibi geldi. <laughs> Hop abi tamamdır. Oo.
Bu taraflar güzel açıldı Ali.
Patika efsane oldu yalnız. Efsane oldu.
Aynen.
Yeni ağaçlar ekeriz abi buraya artık ya. Şey için hani.
Abi onu aynen alanı düzlediğimiz zaman gayet güzel olacak.
Yanları düz, düzleştirmek için. Oo, ne yapıyorsun lan sen orada?
Kenarlarına da aynı modelden.
Ne yapıyorsun?
Zaten bone meal bol bol var.
Aynen abi.
Yani kemik tozu. Tabii ben hep İngilizce konuştuğum için.
Vay reis.
Aa.
Murat abi şu havada kalan bak blokları falan alabilirsin. Odun ihtiyacım var diyordu ya.
Aynen.
Adamla dalga geçer gibi. <laughs>
Neredeymiş alırım ya.
Aa abi yerdeki ben şakasına söyledim de al. Abi buradaki ormanlar bak senin orada o kadar orman yok. Ben senin base'de gördüm. Buralar full orman. O yüzden biz biraz şanslıyız. Uzaklara falan gitmemize gerek yok.
Aynen.
Buranın ağaçları farklı sanırım ben seninkine göre.
Sen Rohanlısın abi.
Bunlar koyu meşe abi.
Rohan çürük biliyorsun böyle şey topraklar. Verimsiz topraklar genelde. <laughs>
Abi şu oku yıkayayım artık ya. Bu çikin ya.
Abi ben şey yaptım o, o tarafa gidiliyor diye yaptım. Tabi artık anlarız yani. <laughs> Hadi yıkalım.
Artık yani. Aynen.
Yık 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 yık. Vay be bak yine anılar gözümde canlandılar abi.
Ya. Burası nereye gidiyor Ali Deniz?
Burayı ne yapmış? Nereye? Abi orada şey iskelet var mı? Tabi sen orayı hiç kullanmana gerek kalmadığı için.
Ha, State Farm'a.
İskelet farmına biz ilk zamanlar orada ne uğraşmıştık be.
Aynen.
Şöyle abi ara gayet on numara bir şekilde açıldı. Bak burada ha Murat abi orayı söyleyecektim ben. Merkeze patikayı bırak <laughs> bildiğin ormanı yardık gittik.
Abi duble, duble yol geçireceksin abi buradan.
Aynen burayı düzlerim abi ben harbiden cidden. Abi o zaman ne yapalım? Murat abinin base'ine bir gidelim, bir ziyaret edelim bakalım.
Ne yapalım Ali Deniz? Gidelim abi aynen.
Gelin buyurun.
Yalnız benim fişeğim kalmamış neyse.
Hemen şuradan bir patates yiyelim.
Ben şöyle uçuyorum. Siz de gelin abi.
Nereden gidelim abi?
Abi Nether'dan gidelim ya.
Uçarak mı gidelim yok?
Uçarak ben bilmiyorum çünkü normal yol nasıl, siz biliyor musunuz?
Portaldan gidelim tamam.
Gidiş var mı merkez?
Ben de bilmiyorum ya. Pek gitmedim ben.
Oo. Abi onu bir bulalım ya, merkeze nasıl gidiliyor. Oo reisler geliyor.
Şuradan abi.
Nere ne abi? Neredesin Ali abi sen?
Yok nereye değil. Yani şurada diyorum da. Şu tarafa doğru düşüyor.
Ha şuradan mı?
Heh.
Ben seni göremiyorum ki abi şu an.
Tabii aynen. O da var. Onu da unutmamak lazım.
<laughs> O da ince bir ayrıntı. Oha. Bak gene uçmadı bak.
Aynen.
Ali abi gene ikinci kereye bastım Allah'tan. Bastıydım uçmadı, ikinci kereye bastım.
Abi bugün o konuda bir sıkıntı var. Ben Nether'dan geçiyorum abi.
Bir lag var bende. Tamam reis bir yemek ye.
Sen başka nerede misin?
Aynen.
Hop.
Nereden geçtin abi sen Nether'a?
Ben, ben merkezden geçiyorum abi. Ben merkeze daha yakındım.
Oo adam merkeze gitmiş Rıza baba.
Aynen.
Haydi bakalım.
Oo.
Abi seni bayağı bir merak ediyorlardı.
Ali abi.
Yani sen uyuyorsun, giriyorsun, yazıyorsun bir şeyler ya. Arkadaşlara bir gösterelim. Senin base'i falan da. Gezdir falan diyorlardı.
Ben bugün bayağı uykusuz kaldım ya.
Vallahi.
Bırakamadım oyunu.
Vay. Buradan böyle bir yardıracağız yani ha.
Oba.
Dedim atladı mı?
Şöyle bir inelim. Hadi bakalım abi, sen gelmeden bak, ev sahibi gelmeden adamın evine giriyorum arkadaşlar.
Varacağız değil mi Beyza?
<laughs> Hoppa.
Abi lag var, dikkat.
Şeyden çıkınca bir lag oluyor. Hop.
Aynen.
Öncelikle abi şurada bak geldik. Bir yemek ye- yemeden olmaz. Aha. Dur dur hemen
Aha.
Ne oldu abi?
geliyorum. Server'dan attı beni yine, flying dedi abi. <laughs> Ulan ya.
Hoppa.
Geldim. Abi şurada bir yemek yiyelim.
Abi aynen.
Bizim yerde mi?
Aynen Murat abi, senin orada bir burayı bir tanıtalım. Rohan burası ya, bildiğin Rohan.
Aynen Rohan ya. Atlar matlar burası Rohan aynen.
At beylerinin yurdu. Hop ev sahibi.
Geldim.
Yok mu bir şeyler?
Beyler buyurun.
Vay. <laughs> Eyvallah vallahi geldi bir tanesi ha.
Al.
İki tane.
Bir tane ortaya, ortada kaldı.
Bir tane de ben attım şöyle. Hop ortada bak üç dört tane. Neyse abi, burası böyle oturma yeri. Burası Rohan arkadaşlar. Resmen at beylerinin yurdu. Ee, burada süt müt bile var.
Aha burada bir tane beyaz at var.
Ayran var. Ayran ikram ediyor gelene. Burada tarlam var abi.
Kırmızı olmasın bak.
<laughs> Murat Bey. Bizi gezdirin.
Buyurun. Buyurun beyler.
Oo, Reis'in kale. Vay be. Reis de kale çıkıyor arkadaşlar. Görünüyor yavaş yavaş zaten. Hop. Ben şöyle bir uçup önce havadan... Yok da önce bir yerden göstereyim, sonra havalanırız.
Şu gördüğünüz şeyler e, destekleri Yasin sağ olsun fikir etti.
Hı hı.
Ben de beğendim bayağı.
Hı hı.
Böyle boştu.
Vay, aynen.
Gayet güzel olmuş.
Güzel ayrıntı katmış. Gayet tatlı. Burada
Daha tam tamamlanmadı, sadece görünürde şu an.
buradan böyle bir köprü var arkadaşlar. Gayet güzel. Hop merhaba. <laughs> Vay aşağıdan.
Orayı böyle camekan yaptım.
Oo süper be. Bu tarafları görmemiştik bak Ali abi gel.
Aynen buralara gelmemiş.
Base efsane olmuş.
Oo. Efsane olmuş. Hakikaten efsane olmuş.
Burada şey gibi abi. Burası nedir?
Ufak evler yaptım. Burası işte şey koyun. Öylesine göstermelik koydum.
Vay ba- bayağı güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Buraları biz görmedik. Şu tarafları gördük de.
Aynen.
Burada ufak güzel evler yapmışsın. Çiftçi evleri.
İlk şeyi yaptım, kütüphaneyi işte.
Oo. Burada bayağı büyük alan var.
Oraya gireriz.
Aynen. Burası.
Daha şimdi orayı yapıyorum.
Tamam. Şöyle biz seni takip edelim abi. Sen gezdir. Burası nedir abi?
Burası da kütüphanemiz.
Ha kütüphane bu o büyük alan ne olacak?
Orayı sandık odası düşünüyorum da bakayım.
Ha tamam. Ya da böyle şey de taht falan da koyabilirsin. Böyle kral odası falan olabilir. Şöyle uçalım. Hop ben yukarıdan bir bakacağım abi. Şöyle göstereceğim arkadaşlara da. Oo yukarıdan da gayet güzel duruyor sınırların. Vay be. Süper değil mi arkadaşlar? Murat Reis'i de bir ziyaret etmiş olduk. Şuraya bir iniş yapacağım.
Oba. Buradan da aşağı iniliyor.
Gel abi buradan uçarsın.
Abi şuraya şey...
Abi e, bugün uçmak bir sıkıntılı ya bugün.
Aynen. Abi buraya da bir şey yaparsın böyle yukarıdan. Ayze falan böyle sarkıt falan yaparsın.
Aynen ya. Çok karanlık duruyor. İşte şu e, sandık odası derken iki kat işte.
Hı.
Bir burası bir de bunun altı sandık olacak. Karşı tarafta aynı şekilde.
Hı hı. Ali abi çekil. Seni vuracağım yoksa. O benim. Aa benim kilimi çaldın.
Hoppa.
Benim kilimi çaldın. Gel buraya abi.
Her zaman ben.
Şu karşısı güzel ya. Karşıdan bayağı e, karşıya bağlayacağım yani.
Vay burçlar güzel olmuş abi.
Baktığın taraf var ya. Oraya uçabilirsin bak, orada güzel düzlük alanlar falan var.
Dur bakayım. Sen mi düzledin, düz müydü abi zaten?
Düzdü.
Vay aynen buraya bir şeyler daha kurabilirsin. Bağlantı falan. Köprü gibi.
İşte orayı bağlantı çıkmayı düşünüyorum.
Vay reis yalnız sana da bir kanat lazım. Şu kulenin bir tanesine çıkacağım, bir de oradan göstereceğim. Hop. Arkadaşlar Murat abinin e, base'i de bu şekilde. Dediğim gibi kendisinin kanalı yok ama böyle serverımızı şekillendiren insanlardan, reislerden bir tanesi. Abi o zaman bu videoyu e, burada bitirelim.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için sağ olun, var olun. Hop reis iniş yapıyor.
Biz hep buradaydık Ali.
Yalnız bir saniye, Murat abi nerede?
Ha ben buradayım, dur.
Dur senin yanına biz gelelim abi.
Ha, geldi geldi abi.
Geldim.
Ha geldin mi? Şurada bitireceğim abi de. Ee, arkadaşlar daha fazla Kadim Krallık istiyorsanız bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Ali abi sen de bir tık yana düşsene. Murat abi gibi. Sola. <laughs> Bu arada arkadaşlar Triton T V yani Ali abinin kanalına da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
<laughs> Sol.
Ona da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.